Şimdi arkadaşlar sizlere ufak bir tane şöyle bir video hazırladım. Ya bunu açıklamanızı yapmanızı istiyorum. Yani bunu genellikle rapor serisine paylaşacağım zaten. Başlıktan da gördüğünüz gibi zaten MOONTON yalvarıyor. Şimdi müşteri hizmetlerinde yaklaşık pazar günü arkadaşlar gece yarısından sonra biri çeyrek geçe gibi bu tür bir sorunla ilgili mesaj attım. Biliyorsunuz bir videomda zaten sizlere paylaşmıştım. Dedim ki yıldız üyelik sisteminde Leslie'in kostümünü alacağımı zaten söylemiştim. Gerçi aldım. Zaten görselleri de şöyle paylaşayım sizlere. Hatta üzerine bir de beleşten de üstüne yıldız kartı çıkardım. O da ayrı bir yerinde. Ama önümüzdeki ay çok iyi bir kostüm geleceğini de zannetmiyorum. Neyse konumuz bu değil. Konu şu arkadaşlar. Yıldız üyelikte 59. seviyede, yani şu seviyedeki kartın görmüş olduğunuz gibi burada 59. seviyeye geldiğiniz zaman size bu sandığı veriyor. Sandığın içerisinde gördüğünüz gibi seçim sandığı diyor arkadaşlar. Tamam mı? Ben bu sandığı aldım. Sandığı aldıktan sonra içerisinden dedim ki 200 yıldız parçası, yani şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bakın benim burada 4831 yıldız parçası var. 200 parça eksik değil mi? Şimdi benim bunu alıp Leslie'in kostümünü almam lazımdı. Sonra da dedim ki bak üzerine açıklama yaptım. Parçayı seçmeme rağmen oyun internet sisteminde zaten mobil verideyim. Hata düştü. Yükleme eşyasına düştü. Sonra kapandı oyun. Açıldıktan sonra ise de oyun bildirimi ekrana bütün reklamlarını geçtikten sonra bana bu bildirim geldi arkadaşlar. Yani Angela aldınız ve paraya dönüştürdünüz diye. Sonra da oyun yetkilisinden, müşteri hizmetlerinden diyor ki ama seni sikime takıp uğraşamayacağım. Almışsın, beni de ilgilendirmez, paranın tadını çıkar diyor. Ulan zaten 580k altınım var, götüme mi sokacağım dedim. Konuyu bir kez daha anlatıyorum burada tabii ki de görmüş olduğunuz gibi. Sizler de bir yandan da okuyabilirsiniz. Bununla ilgili oyunun yapısı budur diye bana. Ben gene anlattım. 5000 yapmak zorundayım. İstiyorsanız dedim 500k'ya kadar alın, hatta o dereceye geldim. Şu 200 puanı verin. Adam inatla diyor ki üzgünüm. Oyun bu şekilde tasarlanmadı diyor. Diyorum son kez iletişim geçiyorum. Şu 200 yıldız parçasını veriyor musunuz, vermiyor musunuz diye. Dediler ki yapamam. Ben öyle bir gerizekalı değilim diyor. Para yatır belki diyor. Tamam dedim anasını. İletişimi kapat. Bak net bir şekilde iletişimi kapat. Sonra bana diyor ki ılımlı yıldızı o yap, 5 yıldızımı da ver diyor. Kusura bakmayın arkadaşlar ama bu tür işini yapmayan bir müşteri temsilcisi maalesef ki benim sikimde değil. Maalesef ki sikimde değil. Şimdi büyük ihtimal bu eleman yeni başlamış olsa gerek ki müşteri hizmetlerinde ilk günü ya da ilk ayı herhalde deneme sürecinde. Dedim ki sorumu çözmediğin için dedim yıldız vermeyi çok fazla düşünmüyorum ama iletişimi sonlandırın diyorum. Normalde bakın bu iletişimi sonlandırın demek yani irtibatı kes, kapat demek. Bana yıldız sistemini göster, biri basayım çıkacağım diyorum. Adam diyor ki sayın yetkili belirttiğiniz konuyu ilgili personele ilettim. Yani dirayet ediyor hele bana. Onlar konuyu optimize edebilir. Lütfen Tom'a olumlu bir eleştiri yapın diyor. Tom da size hizmet etmekte Elinden geleni yapıyorum. Hep de fark ettiyseniz bak anlayışınız için teşekkür ederiz diyor, desteğin için diyor. Ben diyorum ki üzgünüm. Fakat sorunumu düzeltmediği için bu durum hakkında olumlu bir şekilde çözdüğüne dair bir yanıt vermem. İlgili birimlere bu sorunu çözene kadar bu konuyla ilgili size destek vermeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi şu iletişimi sonlandırın diyor. Sonra sevgili oyuncu, duygularınızı çok iyi anlıyorum. Ulan bunun <laughs> duyguyla alakalı olacak bir şey yok. Duygu ne anasını satayım. İstediğim şey 200 yıldız parçası istiyorum. Adam duygu şey yapmaya çalışıyor. Sanırsın ağlıyorum yarım saattir. 200 parçamı alamadım diye böyle ağlıyorum zannediyorlar. Adam ondan sonra da bak artık sinirlenmeye başladığını şuradan anlayabiliyorsun bak. Ayrıca bana 4 yıldız ver. Bari 5 vermiyor, 4 ver amına koyayım diyor bana yani. Bu durumu öğrenmek için 1 ila 3 iş günü içerisinde geri dönüş yapabiliriz. Teşekkür ederim diyor. Ondan sonra bak anlaman için. Bak lafı nasıl çakıyor görüyor musun? Müşteri hizmetleri bana laf çakıyor. Diyor ki seni bir severim diyor bana. Ben anlamadım sanki bak. Sonra da diyorum ki şu iletişimi kapatır mısınız? Sorunum çözüm olmadığı size 2 değil, 3 değil, hatta 5 bile vermiyorum. 1 verip kapatacağım. Lütfen sonlandırın diyorum. Şimdi yalvarış esasına geçiyor artık. Gördüğünüz gibi bak. Sevgili oyuncu Tom da çok çalıştı. Anlayışınız ve oyuna verdiğiniz destek için Tom'a iyi bir inceleme yapabilir misiniz? Lan yapmayacağım, lan yapmayacağım. Bak ondan sonra oto mesaj geldi. Müşteri hizmetlerini kontrol et diyor. Ben dedim ki üzgünüm. Fakat onunla bir cevap vermeyeceğim. Şu iletişimi artık kapatın yoksa belanızı sikerim diye yazacağım. Ondan sonra da ben ban yiyeceğim. Şahsen bu zaten hileli hesap arkadaşlar. Hileli hesap olduğu için sıkıntı yok. Ana hesabımda da zaten Leslie'yi aldım. Sadece bunda arkadaşlar bir tane dedim ki Leslie'yle de hileli hesapta 350 maç var. Kostümü yok. Dedim ki bari buna da yıldız üyelik şeyi alayım. Yükledim bir yaklaşık güzel bir maksat elmas. Hileli bir yolla. Çok tavsiye etmiyorum. Ben maksat arkadaşlar oyunun hileli olsanız bile size ban uygulamadığını görüyorum. Yani ban vermiyor. Yaklaşık 4 seneden beri o hileli hesap aktif. Mapeki açık. Kostümleri rahat rahat alıyorum. Daha ne olsun. Tek sıkıntısı ekip falan girmiyorum. Takım girmiyorum. Yoksa ban yeme riskimiz daha da artıyormuş. Sistem gereksinimce. Sonra diyorum ki üzgünüm fakat sorun çözülmedi. Şu iletişimi kapatın belanızı sikerim diye yazacağım şimdi. Tekrar yazacaklar. Ama ben inatla dirayet ediyorum. Diyorum ki ben bu salağa cevap vermeyeceğim. Bak adamlardan da tek istediğim şey gördüğün gibi yani şu soktuğumuz sandığı var ya 59 seviye sandığı. Dedim ki bak ben kahraman seçmedim. Kahraman seçecek olsam benim bütün kahramanlarım var olup niye kahraman alayım? Amblemlerim full, kahramanlarım full. Gidiyorum ben eşek gibi şey yapacağım. Kahraman alacağım.
Sanki arasını satayım altınla kostüm alabiliyormuşuz gibi de. Sonra işte dediğim gibi buna cevap verdim. Bir daha dirayet ederse yemin ediyorum sikerim ben bu Tom'un amına koyayım. Tom adında da ayrıyetten onu da söyleyeyim. Türk bir müşteri temsilcisi yok. Bak Cansu'yu gördüm, Selin'i gördüm, Mert'i gördüm, onu gördüm, bunu gördüm. Ulan Tom adında Türk ismi yok. Türk, Türk. Daşak geçmeyin benimle Moonton. Size şöyle bir cevap vereyim tekrardan. Bu müşteri hizmetlerindeki bu Tom'u ya işten atın ya da benimle iletişim yok artık başka biri geçsin ya da devralsın, sikerim belasını. Ben bu salağa bir yıldız vereceğim. Uzatmanın bir manası yok hocam bak. Kapat şu iletişimi. Bak bir daha yazıyorum hatta. Yani net bir şekilde bunu yazıyorum ve gönderiyorum. Bak Tom'cum kapat şu lanet iletişimi. Raport iletisi gönderemiyorum diyorum. Bak A yazdım ve gönderdim. Yani müşteri hizmetleri illaki istiyorsa ki analarına bacılarına küfür etmemi istiyorlarsa buradan bok beklersin yavrum. Bak sana benimle iletişim kurabilirsin. Bak mesela bu videonun altına gelip yorumuna şey yaz. Benimle iletişime geç mailde de. Geçerim. Mailde iletişime geçerim. Telefon numarasını ister. Ben isterim hatta. Ben arayacağım. Buna girmesin dakika makika. 500 dakika konuşurum. Lan oğlum kapat diye yazarım. Bu salak anlamıyor. Müşteri hizmetleri uyumaya başladı artık arkadaşlar. Ben şikayet edeceğim artık yani bunu. Şikayetim var sistemine gideceğim. Müşteri hizmetlerinde diyeceğim ki Moonton bakın alın. Şu videoyu bir izleyin. Adama yaklaşık kaç defa yazdım bak. 1. Bak 2. 3. 4. Bu da 5. Yani 4 defadan sonra anlamıyorsa bu Tom'u artık kovun kovun. Bana ne ailesine bakıyorsa, karısına, kızına, çocuğuna bakıyorsa bana ne, sikimde mi, ben mi yaptım çocuk? Para kazanacakmış. Bana ne amına koyayım? Para bana kazanmasın anasını sattığımın çocuğu. Çok da sikimde. Düzgünce çalışmayan eleman bu müşteri hizmetlerinde çalışmasın. Ben o kadarını diyorum. Sizlere bu videoyu çekmemin sebebi ise de arkadaşlar, bu Tom eğer sizlere de gelirse müşteri hizmetlerinde benim gibi bu durum değil, farklı bir durum da olur ya da yükleme durumunda diyelim ki maksat söylüyorum, böyle örnek veriyorum, 1K elmas yüklediniz, bir de 150 elmas alacağınız daha var bonus olarak. O 150 elmas yatmadı ya. Bu gibi bir şikayette bu gerizekalı derse ki biz öyle bir şey yapamıyoruz gibi bir şey derse bu Tom, şikayet edin. Kovdurun bu elemanı.
Tom. Amına koyayım seni Tom.
Siktir git amına koyayım. Kapat lan şu lanetli. Ulan karşıma 1000 tane şey çıktı bugün. Ulan birini report edemedim. Yok bir iletişiminiz var. Yok bunu sonlandırmadan yapamıyorsunuz. Orospu çocukları kaçtı elimden bir de üstüne. Raporlayamadım. Susturma cezası da atamadım. Bana giren çıkan o işte. Sorun orada. Neyse benim anlatacağım bu kadardı. Biraz öfkeliyim, kusura bakmayın. Bunu da anlatayım ki sizler de anlatayım. Benim bu müşteri hizmetlerinde neler çektiğimi. Her gün güllük gülistanlık ben milleti raporlamıyorum. Olumlu bir cevap gelirse zaten sizlere paylaşıyorum bu şekilde uygulayın diye. Ama bu salak anlamamakta inatçı. Benim de diyebileceğim bir şey yok. Tekrar uyarıya geçiyorum. Bu Tom gerizekalısını görürseniz Allah için beni başka bir müşteri temsilcisine yönlendir. Sen bakma falan diye yazın.
Ya da raportunuzu gönderdiniz ya. Tom müşteri temsilcisi benimle ilgilenmesin dipnot diye yazın arkadaşlar. Ben baştan söylüyorum. 4 defadan anlamayan 5.sini anlayacağını da düşünmüyorum. O kadar. Bir daha da bana bu mesajı verirse bu gerizekalı bu videonun sonunda koyacağım. Ve iletişimi nasıl sonlandırdığımı da göstereceğim size arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bu Tom'u bir daha görürseniz de gerisini siz anladınız.
Böyle vurma. Ne olursun. Her şeyi yaparım. Ne olursun. İnsan bir Ne sikmiyor oğlum gece.